Ya.
Efendim?
Sen soy ağacına baktın mı?
Ha, ona mı bakıyorsun? Yok ya, ben de bakmadım.
Hı hı. Ay çok merak ediyorum ben bakalım. Dur Haluk Bey'e de sorayım.
Ya Haluk abi şimdi.
Haluk Bey.
Efendim?
Soy ağacınıza bakalım mı?
Gerek yok. Ben soyumu sopumu biliyorum. Atalarımızı herhalde internetten öğrenecek değiliz. Biz onlar büyüttü.
İyi peki.
Dedim sana değil mi?
Merhaba.
Hoş geldin.
Aa, hoş geldin avuç.
Hoş bulduk.
Ne haber Emre?
İyi İrem, senden ne haber?
İyi ben de.
Babam burada herhalde.
Burada burada.
Odasına gel.
Bir bakayım ben ona. Babacığım, merhaba.
Ana, sen hangi rüzgar attı buraya?
Vay, vay, vay.
Merhaba.
<laughs> Selam. Can dostumun can parçası. <laughs> Ben Arda, babanın en yakın arkadaşı.
Merhaba. Öyle mi? Ha, ben de Emre, memnun oldum. Baba, benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım ya.
Hayırdır, kiranı mı ödeyemedin?
Hayır baba.
Faturaları ödeyemedin.
Hayır.
O zaman nakde sıkıştın.
Ya aşk olsun baba, ben senin yanına sırf para için mi geliyorum?
Evet.
Tamam ya, ben gidiyorum o zaman, tamam.
Otur, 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 otur. Nedir?
Ya baba, ben istifa ettim.
Ana! Sen daha yeni işe girmedin mi? Ne demek istifa ettim? Sen hiç adam olmayacak mısın?
Babacığım şimdi beni bir dinlersen ya.
Hayır dinlemiyorum. Konuşma. Yok yok konuş. Acaba niye istifa ettin? Yani çalışmak bünyede alerji mi yapıyor?
Baba bir dinler misin beni?
Evet dinliyorum, dinliyorum. Eminim çok mantıklı bir açıklaman vardır.
Müdürümü sevmedim.
Müdürünü sevmedin.
Evet sevmedim.
Oğlum o senin müdürün. Sevmek zorunda değilsin. Sevgilin değil ki.
Ya baba ben mutlu çalışmak istiyorum ama.
Hasbinallah ya Rabbi ya.
Neyse tamam, nasıl olsa öğrenecektin, ilk benden duy istedim ben.
İşte bu, işte bu. Yahu aynı Arda abisi. Yesin seni abisi. Ben ne dedim sana? Ben de ilk benden duy dedim. O ne dedi? İlk benden duy dedi. Yahu kalp kalbe karşı. Yahu biz ne kadar iyi niyetliyiz görüyor musun Haluk'cuğum?
Sağ ol Arda abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Yahu lafım olur Emre kardeşim, rica ederim.
Kalp krizi geçirteceksiniz bana.
Aman baba Allah korusun, ne diyorsun ya? Neyse şimdi tabii bana yeni bir iş bulmamız gerekiyor.
Kendin bulacaksın. Kılımı kıpırdatmam.
Baba insanlar çocuklarına bu konuda yardım eder ama.
Ben etmem. Kendin çabalayıp bulacaksın. Belki o zaman değerini anlarsın. İşine böyle dört elle sarılırsın.
Ya tamam da bir el atsan şu işe. Bak senin çevren de geniştir.
Benim çevremde çalışkan insanlara göre iş çok. Yani sana göre iş yok. Torpil isteme benden.
Ama baba ya.
Var. Emre'ye göre bir iş var. Hem de bir bakalım nerede var tahmin et. Benim yanımda. Arda abisinin yanında. Sana kapıları ardına kadar çık şirketimin. Ne de olsa Çetinoğlu ailesindensin. Genetiğin yeter.
Biz böyle bir şey istemiyoruz senden.
Yahu Haluk'cum sen benden istemiyorsun ki ben Emre'den istiyorum. Emre'ciğim sana benim şirketimde güzel bir iş teklif ediyorum. Kabul ediyor musun?
Hayır etmiyoruz.
Evet kabul ediyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> İşte bu. Oldu bu iş. Yanımdasın bundan sonra.
O zaman bize müsaade. İş beklemez.
Aa, hemen bugün mü başlıyorum?
Evet, Emreciğim bir sıkıntı mı var?
Yok canım.
Oo, havuç kafaya bak. İlk günden kaytarmaya başladı. Eğer bu işten de ayrılırsan kemiklerini kırarım.
Babacığım ilk günden ama risk ediyorsun. Tamam.
Hadi Emreciğim, hadi, hadi gidelim.
<laughs> Biz gidelim abi.
Arda, eti senin kemiği benim.
Sen, sen hiç merak etme Haluk'cuğum. O iş bende.
Görüşürüz baba. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Haluk abi. Sen şimdi bu Arda Bey'i affettin mi etmedin mi abi?
Vallahi yaptıklarını kolay kolay unutamam. Yok, affetmedim.
Ya.
Bak gördün mü?
Niye, ne oldu ki?
Ya abi biz İrem'le iddiaya girmiştik. Bu hanımefendi biraz büyük konuştu da dedi ki Haluk abi dedi Arda Bey'i affetsin dedi ben saçlarımı boyatırım dedi.
Ha, o zaman affettim.
Heh, al.
Ya Haluk Bey ya. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bu şirkette saçlarını boyatması gereken bir kişi varsa o da sizsiniz.
Abo.
Niyeymiş o?
Çünkü saçlarınız bembeyaz, sizi olduğunuzdan böyle daha yaşlı gösteriyor. Pamuk Prens gibisiniz.
Ya sen onu bunu bırak da sen kaç kilosun onu söyle.
Haluk Bey ben size her gün kilomu söyleyeceğim.
Aynen, bana her gün rapor vereceksin. Ben nereden bileceğim sen kilo aldın mı verdin mi?
Ay kusura bakmayın o bir kere olur. Ben size her gün kilomu söyleyemem.
Vallahi seni bırakmam bugün şirketten.
Ay ne yaparsanız yapın hayatta söylemem.
Gel buraya, gel gel. Gel gel gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.